Cennetteki evler nasıl olacak?
Yakışıklı mı? Tabii kerpiç merpiç olmaz. Yani beton meton yahut işte demir kolon falan öyle şeyler olmaz. Yakut, zümrütle bize benzetme yapmış Allah anlamamız için. Yani aşağı yukarı aklımızda canlanıyor böyle şeffaf, çok kaliteli, çok güzel malzemeler. Yani yakut bizim gözümüzde şu an çok güzel gibi görünüyor ama cennet yakutu çok daha mükemmel ama işte yakutla, elmasla falan kıyaslayabilirler. Burada dünyada az ama Allah için yakutu çok yaratmak çok kolay. Ya zümrütü çok yaratmak çok kolay. Yani özellikle burada az yarattı Allah. Yoksa mesela bak demiri çok yaratıyor. Alüminyumu çok yaratıyor. Kumu çok yaratıyor. Ama elması az yaratıyor, zümrütü. İnciyle benzetiyor Allah, inci. Ama benim kanaatim inci gibi de değil. Yani anlaması için söylüyor insanlar Allah. Yani çok mükemmel malzeme, öyle düşünün. İç açıcı ve düzgün.